Merhaba arkadaşlar. Madame Coco'ya geldim. Ee, yüzde elli indirim varmış. Bakalım neler var. Bir içeri girip bakalım. Hep beraber gezelim. Evet arkadaşlar. Madame Coco'dayım. Böyle bir kampanya var. iki yüz liraya bu arkadaşlar. Bir karaf, iki de bardağı. Kahve yanı su bardakları var. Ne kadarmış? yüz yetmiş beş liraya. Bunlar kasada herhalde yüzde elli indirime giriyor. Evet, tüm ürünlerde diyor. Yani kutunun üzerindekinin yüzde ellisi yani. Bu ne kadarmış? yüz yirmi lira. altmış liraya geliyor bunlar da. Bunlar. Bakın iki şey. Kaçlı bu? dört set. Yani dört set iki tane. Ama yanına böyle şekerini, kurabiyeni, lokumunu koyup çay içmek güzel olur. Böyle şeyler var. Güzel şeyler var. Sahanlar var bakın. Çok güzelmiş. Boy boy. Bakalım ne kadarmış? bin üç yüzmüş. İkili sahan. İkili sahan bin üç yüz arkadaşlar. Böyle sütlük var. Çok güzelmiş. Madame Coco'nun da amblemi var burada. Ama fiyatını göremedim. Bir de elimde alışveriş poşetlerim var. Hepsini tek tek kaldırıp bakamıyorum fiyatlarına ama çok güzel şeyler var. Hepsi bakın tüm ürünlerde yüzde elli üçlü granit e, tencere seti var. yedi parça diye geçiyor. Tavası şeyi ama fiyatı göremedim arkadaşlar. Sepetler var boy boy. Ay ben çiçek için istiyorum ya. Bak bunu alabilirim. İkili miymiş bu? Herhalde bu ikili değil ya da bilemedim. Bir de böylesi var. Daha büyükleri var bakın. Boy boy. Büyükler dokuz yüz lira arkadaşlar. Yarı fiyatına inmiş oluyor. Bakın böyle takımlar da var. Mika bunlar. Böyle bakın ahşap kapaklı çok güzelmiş. yüz kırk beş liraya. Ay çok güzelmiş. Bir de boyutları da var böyle saklama kapları. Bir de ekmeklik var. Ne kadar olmuş ekmeklik?
Bilemedim. Göremedim arkadaşlar fiyatını. Kutunun altında oluyor. Onu kaldırıp tek elle de yapamıyorum. Bir elimde telefon, bir elimde alışveriş poşetlerim var. Böyle çekebildiğim kadar, kusura bakmayın. Battaniyeler var arkadaşlar. Evet, renk renk, boy boy dört yüz liraya. iki yüze geliyor. Bir de böyle, bu da dört yüz. Bunlar hepsi dört yüz arkadaşlar. Çift taraflı. Yani polar battaniyeler. Çok güzeller. iki yüze geliyor. Bunlar var. Bunlar da ne kadar? Bir bakayım fiyatına, beş yüz lira. iki yüz elliye geliyor. Renkleri de var. Bakın. Böyle örtüler var böyle. Yani güzelmiş ama fiyat üç yüz lira, yüz elli liraya gelmiş, gelecek. yüz elli liraya inecek. Böyle püskülleri de var. Bir de böyle tam kışlık kırlentler var. Bu da güzelmiş. Bakın. Bakın battaniyelerin renkleri, boyutları çeşit çeşit gelmiş arkadaşlar. Ben Madame Coco'yu bu kadar dolu daha önceden görmemiştim. Her zaman dolu oluyor ama bakın bunu ben çok beğeniyorum. iki yüz liraydı ben almak istediğimde. Şimdi beş yüze, iki yüz elliye alınır. iki yüz elliye alınır. Deseni de bu arkadaşlar. Ne çok ağır ne çok kalın, böyle pamuklu bir de kumaşı var. Böyle göstereyim. yüzde yetmişi pamuk, yüzde otuzu polyester. Böyle boyutları da şu şekilde. İndirimi de var. Çok beğeniyorum ben bunu. Bir de böyle çizgileri farklı olanlar da var. Bakın burada var lacivertli, kırmızılı var, görüyor musunuz? Aşağıda var lacivertli. Şöyle var krem bejli. Yani odanıza uygun alabilirsiniz. Bir de bunları biliyorsunuz çift taraflı. Bunlar da yüzde elli indirime girmiş. Bunlardan ben de almıştım. Bunların fiyatı ne kadar? Bir bakalım. beş yüz liraya olmuş. Ben daha ucuz almıştım tabii ki de. Yani bunlar da iki yüz elliye geliyor. Burada da var post halılar. Bakın daha şey kalın tüylüsü var. Bir de böyle bu, bunu seviyorum ben. Bu hoşuma gidiyor. Böyle bu daha güzel bence. Fiyat yok. Fiyatını göremedim arkadaşlar. Bir de böyle bir halıları çekeyim. Yine boyutlarına göre fiyatları değişiyor biliyorsunuz. Halı, kilim yani çok gelmiş. Renkler çeşit çok. Çeşit çok.
Şu yastıklar yedi yüz lira olmuş arkadaşlar. Yani yedi yüz, yani yüzde elli indirim de böyle. Yeni ürünler gelmiş. Geçiş bile yok yani. Düşünün, yastıklar var. Yastıklar da yedi yüz lira. Bunlar visko yastıklar. Aloe vera var. Ee, şunlardan var. Bunlar ne kadar olmuş bakalım. dört yüz lira, iki yüze geliyor arkadaşlar. Çarşaflar, tekli çarşaflar, lastikli var. Düz çarşaflar var ve renkleri de var. Bir de böyle banyo, tuvalet şeyleri gelmiş. Bakın ikili bunlar da. Renkleri de var. Aa, bembeyaz. Çok güzel. Ben de beyaz kullanıyorum banyomda. Çabuk kirleniyor ama ben Ikea'dan annem almıştı sağ olsun. İki tane. Bir tanesini yıkayınca öbürünü takıyorum. Bir tane de yedeğim daha var yine. O da beyaz. Ama başka bir renk düşünüyorum yani banyoma. Bakalım. Bir ara indirimde falan bulursam mesela şu şekilde. Gri de değil, mavi de değil. Böyle güzel bir rengi var. Ben herhalde yine Ikea'dan alırım. Ama bu da güzelmiş. İkili bir de. Bunlar yeni gelmiş herhalde. yüz elli liraya bunlar. Fiyatlar değişiyor. Gördüğüm kadarıyla iki bine bu. Böyle bin liraya bu. Güzelmiş. Evet, el yüz havluları yüz elli liraya. Yani bu da iki yüz liraya havlu. Yüz havluları yüz yirmi liraya. Renkleri de var. İndirim de var yarı fiyatına. Şu beyazlar çok güzel. yüz altmış lira. Yüz havlusu arkadaşlar, bildiğiniz yüz havlusu yüz altmış lira. Tabii yine söylüyorum, yüzde elli indirimi de var. Böyle renkler de var. Bir de böyle var. Şöyle var. Bakın bunlar da yüz kırk liraya, yetmiş liraya falan geliyor işte. Değişiyor fiyatlar. Ayak havluları var burada. Böyle yüz havluları var. Bunlar Hotel Collection. Bunlar nevresim takımları falan da var. Biraz pahalı bir seridir bunlar. Bir bakayım yüz havlusu ne kadarmış. yüz kırk lira.
Bunların resim takımlarıyla falan çok güzel bu seri. Bakın. Hotel Collection serisi. Çok kaliteli. Böyle ikili kaseler var. yüz doksan liraya. Böyle bitki çayları demleme kupaları var. Farklı farklı fiyatları var. Birinin fiyatına mesela bakayım. iki yüz lira, yüz liraya geliyor bunlar da arkadaşlar. Bir de böylesi var. Ay bu çok beğendim. Çok güzelmiş. Bakın renkleri de var. Kupası, fincanı ve demliği. Tek kişilik. Benim var. BİM'den almıştım. Onu kullanıyorum. Çok memnunum. Bir tek bundan biraz daha büyük ama iki üç bardak çay çıkarıyor yani. Şu tepsiler. Yeni bunlar herhalde. Ben daha önce görmedim. Gold. Güzelmiş. Ya şunun tatlılığına bakın. üç yüz elli lira. Ya çok güzelmiş. Bir de böyle takımlar var. Bu güzelmiş. Tabağına bakalım. Bakın çok güzel. Gold detayları da var. Ama fiyatlarını göremiyorum arkadaşlar. Heh, fiyatları burada aşağıda kutuları var. Herhalde kutuların üzerinde yazıyor. Hmm, göremiyorum. Göremedim pardon arkadaşlar. Bu da güzelmiş. Farklı. Bir de bu desenler var. Bu Madame Coco'nun her zamanki desenleri. Mesela şöyle tekli bir kasesi var. seksen beş lira. yüzde elli indirim. Onu da söyleyeyim. Böyle tabaklar var. seksen liraya, yetmiş liraya. Böyle çekeyim. Kaseleri ne kadar? Kaseleri de yetmiş liraya. Evet arkadaşlar. Şunlar da beş yüz lira. iki yüz elliye geliyor. Evet, evet. Hotel Collection serisinin demin söylediğim gibi yastık kılıfları, böyle çizgilisi de var. Bakın şeyi de var. Ölçüsünü böyle çekeyim sizin için. Battaniyesi de var. Nevresimi var. Böyle bir nevresim takımı var arkadaşlar. Bakın bin yüz liraya. Yarı fiyatına geliyor yalnız. Evet, bunun aynısı bende var. İki tane Hotel Collection serisi.
Ee, yedi yüz kırk liraya tanesi. Bakın. Duble size diyor. yüzde yüz e, pamuk bunlar. Bende daha böyle açık e, beyazı var böyle. Bembeyaz diyelim. Bu biraz beyaz, kırık beyaz. Böylesi var takımı. Şu pikeler çok rahat, çok güzel. Bendeki biraz daha kalın, daha kaliteli gibi duruyor ama bu biraz daha bilmiyorum. Bunu beğenemedim. Ama deseni aynı. Bendekinin deseni gibi aynı. İki tane var bende. Böyle polar var yine. Bunlar geçen sene de vardı. Fiyatı da altı yüz lira olmuş. üç yüze geliyor. Bir de bin iki yüz liraya böyle bir bu takımı çok beğendim. Bakın fotoğrafta göstereyim size. bin iki yüz lira. altı yüze geliyor arkadaşlar. Bakın böyle bir takım da var. Koyu renkli biraz. Bir de battaniyesi var bakın. Mesela bu takımı serip nevresim takımını bunu da örtü olarak kullanabilirsiniz. Bir de böylesi var. Bu da pamuklu örtüsü var bakın. Çok güzel. Şu desen de var. Şöyle var. Battaniyeler kiremit renkli böyle battaniyeler ve yatak örtüsü var. Şu yatak örtüsü ne kadar? bin altı yüze. yüzde elli indirim. Böyle düğme detayları falan da var böyle yastıklarında bakın. Böyle kırmızı. Bu çok güzelmiş. Yastık kılıfı çok güzelmiş. Takım bu herhalde. Evet takım bakın. Ne kadar bu? Bakayım. iki bin. bin liraya geliyor arkadaşlar. Böyle bir bakın. Şu da yastığını geçirmişler. Çok güzel ama. Çok güzel. bin liraya geliyor. Yine böyle bir e, kalın kışlık böyle nevresim takımı. Göstereyim size fiyatı bin iki yüz. Arkadaşlar ben geçen sene almıştım iki tane. Şimdi alsam üç bin falan verecektim bunlara. İyi ki almışım diyorum. İyi ki de almışım vallahi. Evet bir de böyle bir rengi var. Şu düğmelilerin göstereyim. Kumaşı da böyle çok güzel bir kumaşı da var. Bakın.
Tüm ürünlerde arkadaşlar yüzde elli indirim bakabilirsiniz. Madame Coco'da indirimler devam ediyor. Ben de videomu burada bitiriyorum. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hoş kalın, hoşça kalın.